Herkese selamlar dostlar. Yeni bir eFootball videosuyla karşınızdayım. Bugün sadece potviyelerden kurulu kadroyla maça çıkacağım. Klasmana çıkacağım. Bir de iki tane top açacağım. yüz altmış coin'im var. Yani yüz coin'im var. Bir de beleş hakkım vardı. Onu açacağız, bakalım kim çıkacak. Bir duyurum var dostlar. eFootball turnuvası düzenleniyor Discord'da. Hani paylaştığım aşağı açıklamaya bırakırım linkini. Oraya katılırsınız muhakkak. yüz euro ödülü var. Güzel ödül. bir vs bir ve co-op şeklinde oluyor. bir vs bire elli euro, co-op'a da elli euro, toplamda yüz euro birinciye ödül var. Turnuvayla alakalı duyuru da yapacağım. Hani onunla alakalı duyuru almak istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz. Top açılımına geçelim. Bakalım şöyle kimler var. Okey. Şampiyonlar Ligi'nden de açacağım. Bir tane Şampiyonlar Ligi'nden açarım. Bir tane de haftanın oyuncularından. Oo, burada Vlahovic gelse iyi olur aslında. Santrofor. Şöyle hemen açalım. Kadromuzu da kurmaya başlayalım hemen. Bakalım kim geliyor. İlk topumuzu açtık. Modric geldi. Luka Modric hemen koyarız. Bunu oynatırız. Göbeğe. Luka Modric. İyidir, güzeldir. Gelelim Şampiyonlar Ligi'nin potvisine. Burada kimler var? De Bruyne var. Asla istemem. De Bruyne çıkmıştı bana. Yükseltilmiş De Bruyne. Brahim Diaz olabilir. Oh, Brahim Diaz olabilir, evet. Hadi Brahim Diaz'a bir tek atar mıyız? Şöyle üç iptal yapıp. Kaleci istemiyorum. Sakın kaleci verme bana. Evet. Kim geliyor? Hadi güzel bir adam. Marquinhos geldi. Defans geldi. Olsun, yine de iyidir. Özelliklerine bakmadım ama iyidir. Şöyle bir bakalım. Ayrıntılara da. Defansif özellikleri yok aga. Yani. Eh işte. Ama oynatırız. Bu yeni gelen topçuları koyarız. Hemen ben bir kadroyu kurup geliyorum arkadaşlar. Evet dostlar, kadromu bu şekilde kurdum. Hatta takımımda ne takım ismi? Sanfrecce Hiroshima, Japonya Ligi'nden bir takım. Dizilişte bu şekilde. Varsayılan yaptığımda diziliş bu şekilde. Çift gizli forveti var. İleride de bir tane santrafor. Deneyelim bakalım. Nasıl oynayacağız? Belki diziliş güzeldir. Belki tavsiye ederiz. Rastgele, tamamen rastgele arkadaşlar. Kurdum.
Bu arada like'larınızı esirgemeyin dostlar. Evet, rakip geldi. Bakalım klasman birden mi ikiden mi gelecek? Klasman birden geldi. bin on altıncı hatta. Güzel bir sıralama yapmış. Bakalım nasıl oynayacağız. Donnarumma yükselişte gelmiş. Güzel. Maignan da yükselişte gelmiş aslında. De Bruyne, ee, Rüdiger, De Ligt yerine Rüdiger olabilir. Grimaldo burada oynar mı? Evet, oynar Grimaldo. Diaby düşüşte gelmiş. Diaby yerine oynayacak adam. Hmm. Bak bunu hesap edemedik. Şey oynar. Di Maria oynar. Evet, Di Maria oynayabilir. Vlahovic oynuyor mu gizli forvet? Oynayamıyor. Tamam, böyle güzel. Basalım, oynatalım. Aa, rakibin kadroya bakmadık. Rakibin kadro da, aa, bu da güzelmiş ha. Bu da enteresan bir kadro. Bunu da <laughs> denemek lazım aslında. Bir deneriz. Her neyse, Vlahovic'le başladık. Vlahovic'e doğru. Vlahovic ve gol. Başlar başlamaz mükemmel bir organizasyonla golümüzü attık arkadaşlar. Dostlar, like'larınızı esirgemeyin. Bastoni, Grimaldo. Grimaldo'dan Cunha şöyle havadan kaldırırsan. Oy, Vlahovic'e gelmedi. Güzel. Şöyle Grimaldo'ya doğru. Grimaldo kes baba. Di Maria olmadı. Saka vur. Luka Modric iki oldu. Luka Modric. Yeni çıkardığımız Luka Modric ilk golünü attı. Güzel. Klasman birde neler oluyor? Cunha. Ah, kaptırdı. Figo güzel geldi ama rakip olmadı. Şimdi Saka. Di Maria. Şimdi Di Maria'da. Top Di Maria'da. Keserim ortayı, vururum kafayı. Olmadı. Faul var orada. Faul var. Bir organizasyon yapar mıyız? Kim güzel vuruyor? Declan Rice. Vurmaz mı? Grimaldo ile vururuz aslında orada.
Grimaldo. Grimaldo. Aa, olmadı. Ter Stegen. Di Maria. Luka Modric üç oldu. Mükemmel tiki taka. Abi. Maç ilk yarıdan üç sıfır oldu. Dakikada yirmi üç arkadaşlar. Güzel top bende mi? Evet. Grimaldo. Grimaldo kaçtı. Çok güzel orta keser. Grimaldo. Vlahovic dört sıfır. Oğlum rakip. Ne oluyor la? Oğlum diziliş güzelmiş ha bu arada. <laughs> Beyler. Tesadüfen hayvan gibi diziliş buldum galiba. O rakibin takımı ne ya? Onu da merak ettim. Rakip galiba diziliş değiştirecek. Evet, diziliş değiştirdi. Dedi bu ne anasını satayım dedi. Hallaç pamuğuna döndüm dedi. Bakayım bir daha bir. Team Nimo. Bilmiyorum takımın ismi mi? Ama bizim diziliş de güzel baba. Rakip. Ah Vlahovic. Cunha. Cunha! <laughs> beş sıfır. Adam ne vurdu be? Çok iyiydi. Çok güzel gol oldu. Güzel ilk yarıda beş gol attık arkadaşlar. Şu an atağa kalkamıyorum. Bastoni. Mbappe. Oo! Mükemmel tuttu Donnarumma. Donnarumma ne yapıyorsun? Modric. Uzaklaştır baba ve beş sıfır kazandık. Sadece ilk yarıdaki gollerle arkadaşlar. Müthiş oynadık bence. Rakip de bininci yani. Galiba taktiği biraz ters geldi bize. Ama bence güzel taktik. Bizim diziliş güzel. Ben beğendim. İlk yarıdan fişi çektik arkadaşlar. Donnarumma'nın o kurtarışı neydi bu arada ya? Başarılı pastada biz üstünüz. Paslarda da aynıyız. Maçın adamı Vlahovic olmuş bu arada. Donnarumma'ya kaç verdin baba? altı mı? Bence Donnarumma sekizlik oynadı ama. Sen bilirsin. Bakalım kaç puan aldık bu arada.
Bininci adamı yendik la. on altı puan güzel. bin sekiz yüz seksen altı puanla kim bilir kaçıncıyız. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı da ve like atmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Turnuva için de arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Ben bilgilendirme sağlayacağım muhakkak. Bilginiz olsun. Görüşmek dileğiyle.